Fakir kardeşim, hadi Arda ve Rüzgar da barıştığına göre, ben de eski halime döndüğüme göre artık bir helikopter gezintisine çıkalım, ne dersin? Böyle güzel güzel yerlere gidelim.
Olur abicim, doğru söylüyorsun. Hadi abi gidelim.
Tamamdır. Çocuklar, siz de geleceksiniz değil mi?
Evet babacım, biz de geleceğiz. Hadi gidelim baba.
Tamamdır. Haydi gelin gidiyoruz, takip edin beni. Ama evden çıkmadan önce ilk önce kanala abone olanları göstereyim. Siz de beni şurada bekleyin. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada kanalımıza abone olan kişiler var. Siz de eğer ki burada çıkmak istiyorsanız şu anda videoyu durdurup kanala abone olup videoya like atmanız yeterlidir. Görmüş olduğunuz gibi burada kanala abone olup videoya like atanlar var. Ramazan, Gökhan, Aybars ve Cihan. Bunlar kanalımıza abone olup videoya like atan kişiler. Siz de burada çıkma şansına sahip olmak için şu anda videoyu durdurup kanala abone ol butonuna basın. Sonra da gidin like atın ve buraya çıkma şansına sahip olun. Neyse, fakir hadi gel kardeşim, helikopter gezintisine çıkalım artık. Haydi gelin, takip edin beni çocuklar. Hı? Bu ne lan? Apartmana ne yapmışlar? Olamaz. A101 ne lan? Bir market açmışlar. Fakir kardeşim bu ne?
Zengin abi, bilmiyorum, şimdi öğreniriz. Orada birileri var, girelim soralım.
Evet kardeşim. Dur dur. Şu evin kapısını kapatayım da. Benden izinsiz nasıl benim apartmanımın altına market yaparlar ya bunlar? Dur bakalım şunlar kimmiş? Hı? Troll ve Ali. Lan sizin ne işiniz var burada? Siz hapiste değil miydiniz? Siz nasıl benden izinsiz benim apartmanımın altına market yaptırırsınız? Çabuk cevap verin bana. Ulan ben şimdi sizi ne yapayım?
Zengin, bak bu apartman senin olabilir ama bu şehrin sahibi sen değilsin. Biz gittik polislerden izin aldık.
Ve polisler de izin verdi bize.
Bu marketi yaptırabiliriz. Bu şehir senin değil. Sadece bu şehirdeki binalar senin. Aqua Park senin. Sonra elmas fabrikası falan senin. Şu yanımızdaki market senin. Diğerlerinin hepsi halkın. Yani herkes buraları kullanabilir. Ben de geldim ve market yaptırdım. Merak etme, apartmanında bir şey yapmadık. Vinç yardımıyla apartmanı kaldırdık, altına da market yaptırdık.
Ulan siz ne diyorsunuz? Bu şehir bana ait lan. Bu şehrin her yeri benim. Tamamen bana ait bu. Bu ev benim. Fakirin evini ben satın aldım. Sonra şu karşıdaki ev benim. Okulu da satın alacağım. Şu fabrikalar benim. Bu bina benim. Market benim. Polis merkezi benim. Siz kimsiniz de böyle şeyler yapıyorsunuz?
Zengin, madem ki bu şehir senin, öyleyse tapusunu göster. Haydi göster.
Tapusu yok ki. Nereden bulayım ben tapu? Ulan sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bak troll. Siz hapishaneden nasıl çıktınız? Onun cevabını verin.
Hakim Bey yeteri kadar ceza çektiğimizi düşündü ve bizi hapishaneden çıkarttı.
Demek ki öyle. Olamaz ya, olamaz. Fakir gel kardeşim gel.
Nereden çıktı şimdi bunlar ya? Marketimin yanına market yaptırmışlar. Fakir, kardeşim bak. Bunlar da marketin yanına market yaptırmışlar. Bayağı da güzel olmuş, çok dikkat çekiyor. Şuna baksana. Fakir, ya insanlar gidip bunların marketten alışveriş yaparlarsa, bizim markete gelmezlerse? Bak, elmas taşını ve altın taşını da doktora verdik. Sadece elimizde zümrüt taşı var. Marketten alışveriş yapan insanlar da diğer marketten alışveriş yapmaya başlarsa biz nereden para kazanacağız kardeşim? Bu şehri nasıl büyüteceğiz?
Zengin abi, evet doğru söylüyorsun. Bir çözüm yolu bulmamız lazım. Ama Troll ve Ali de doğru söylüyor. Sonuçta bu şehir sana ait değil. Sadece bu şehirdeki binalar sana ait. Mesela polis merkezi senin. Şu havaalanı senin. Fabrikalar senin. Ama bu şehir sana ait değil.
Evet kardeşim ya. Keşke şehri de satın alsaydım, keşke. Öf ya öf, ne yapacağız şimdi ya? Market yaptırdılar işte. Rakip çıktı fakir. Artık bir rakibimiz var. Bu şehre taşınan insanlar ya benim marketten değil de onların marketten alışveriş yaparlarsa, ya onlara para kazandırırlarsa?
Amca sakin ol. Merak etme, senin marketin daha güzel. Ve sen uzun zamandır bu şehirde olduğun için insanlar sana daha çok güveniyor. Baksana geçen gün bir insanı kurtaracaksın diye zombi seni ısırdı. O yüzden insanlar seni çok seviyor, merak etme.
Evet, doğru söylüyorsun Arda. Ama ne bileyim işte ya. En azından insanlar merak ederler, giderler marketinden alışveriş yaparlar. Kesin yapacaklar ya, kesin. Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım? Ne güzel helikopterle gezinmeye gidecektik ama tüm planları alt üst etti şu ikisi. Pislik herifler ya. Fakir, şöyle bir baksana, hangimizin marketi daha güzel gözüküyor? Troll ve Ali'nin marketi mi yoksa bizim market mi?
Zengin, tabii ki de senin marketin daha güzel abi. Evet amca, babam doğru söylüyor, senin marketin daha güzel. Daha çok dikkat çekiyor.
Demek ki daha çok dikkat çekiyor. Hem benim marketi koruyan polisler de var ama şöyle bir durum da var. Polisler bundan sonra onların marketini de koruyacak. Sonuçta polisler bu şehirdeki her şeyi koruyorlar. Yani benim malım olup olmadığına bakmıyorlar ki. İsterse başkasının malı olsun, başkasının marketi olsun, yine de orayı koruyacaklar. Fakir, buna bir çözüm yolu bulmamız lazım kardeşim. Bunları bu şehirden göndermemiz lazım. Hapishaneden de çıktılar. Yine başımıza bela olmaya geldiler ya, yine. Neden geldiniz, neden? Ulan ben gideceğim, şunlarla konuşacağım. Anlaşacağım ve bu şehirden göndermeye çalışacağım şunları. Troll, Ali, bakın dinleyin beni. Size bir teklifim var. Eğer ki beni dinlerseniz bu marketten kazanacağınız paranın 2 katını size veririm. Kabul ediyor musunuz? Bakın, eğer ki bu marketi yıktırırsanız ve bu şehri terk ederseniz size toplamda en zor bulunan maden, zümrüt, O madenden size 100.000 tane veririm. Evet, 100.000 tane zümrüt veririm size. Kabul ediyor musunuz? Bakın hayatınızın sonuna kadar istediğiniz kadar zengin yaşayabilirsiniz. Bu markete gerek bile kalmaz. Eğer ki şimdi bu şehri terk ederseniz size 100.000 tane zümrüt vereceğim. Söz veriyorum.
Hayır zengin, kusura bakma. Biz bu markette kendi paramızı kazanacağız. Senin zümrütlerine ihtiyacımız yok. Senin elmasına da, parana da, hiçbir şeyine ihtiyacımız yok. Hadi şimdi defol buradan, git buradan.
İyi öyle olsun. Göstereceğim size. Bekleyin siz. Olamaz ya. Gidip Kerem komiserle konuşacağım. Fakir, kardeşim sen çocuklara göz kulak ol. Ben de Kerem komiserle konuşmaya gideyim. Akşam da olmaya başladı. Siz burada kalın şimdi. Ben hemen Kerem komiserle konuşayım. Kerem komiser belki bir çözüm yolu bulur. Sonuçta Kerem komiserin de maaşını ben veriyorum yani. Kerem komiser içeride misin?
Zengin Bey buyurun gelin.
Kerem komiser, bak benden izinsiz neden başkalarına market yaptırması konusunda izin veriyorsun ha?
Zengin Bey, bakın size saygım sonsuz. Sizi çok severim, iyi birisiniz. Ama bu şehir size ait değil ki. Sadece bu polis merkezi size ait ve bu şehirdeki diğer yapılar size ait. Ama bu şehrin toprakları size ait değil. O yüzden isteyen istediği her şeyi yaptırabilir yani. Buna biz karışamayız.
Kerem komiser, bak sizin maaşınızı ben veriyorum. Size ben bakıyorum. Ben olmasam işsiz kalacaksınız.
Yo, işsiz kalmayacağız. Gideriz diğer şehirdeki polis karakoluna. Zaten daha önceden de orada çalışıyorduk.
Kerem komiser doğru söylüyorsun tamam da neden izin verdiniz ya şunlara, neden? Şimdi benim rakibim oldular.
Zengin Bey inanın ki yapacak bir şey yok. Yani ben izin vermeseydim giderlerdi beni şikayet edebilirlerdi. Ben görevimi yaptım.
Evet sen de doğru söylüyorsun Kerem komiser. Sanırım haklısın. Neyse yapacak bir şey yok artık. Ben de dışarı gideyim. Fakir ve çocuklar beni bekliyor. Hadi görüşürüz Kerem komiser. Öf öf, ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım ya? Aslında aklıma bir fikir geliyor. Dur dur. Hazır şunlar bu marketi açtı. Sizi bu markette çalıştırmayacağım. Sizi bu şehirden göndereceğim. Aynen öyle. Ne yapsam acaba? Düşün zengin düşün. Çocuklar da beni bekliyor. Evet. Marketlerine girip hırsızlık yapacağım. Marketteki tüm malzemeleri çalacağım. Her şeyi çalacağım. Ve markette satacak bir şey bırakmayacağım onlara. Bu sayede belki şehri terk edebilirler. Aynen öyle. Tamamdır. Fakir kardeşim. Gel artık eve gidelim. Akşam oldu. Yapacak bir şey yok. Daha sonra gideriz helikopter gezintisine.
Evet baba, benim de uykum geldi zaten.
Tamam oğlum. Hadi gel biz eve gidelim. Fakir size de iyi akşamlar. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz zengin.
Gel Rüzgar gidiyoruz oğlum. Üf ya üf.
Neyse, bu gece o marketteki tüm malzemeleri çalacağım. Troll ve Ali zaten az sonra uyurlar.
Baba, ne düşünüyorsun, ne yapacaksın?
Boş ver oğlum, sen git yat uyu hadi. Bak akşam oldu. Yarın okula gideceksin hadi. Zombi salgını da bittiğine göre okula tekrardan başlayabilirsiniz.
Tamam babacım, doğru söylüyorsun. Ben yatıyorum o zaman.
Tamam oğlum, git yat. Şu Troll ve Ali de az sonra uyurlar zaten. Marketi kapatırlar giderler. Benim gibi 7/24 açık olan bir market yapamazlar sonuçta. Çünkü benim kasiyerlerim çok iyi çalışıyor. Ama onların elbet uykusu gelecek. Gidecekler, yatacaklar, uyuyacaklar. O zaman gireceğim ve marketlerindeki tüm malzemeleri çalacağım. Sonra markette satacak bir şey kalmayacak. Bu sayede şehri terk edebilirler. Aynen. Rüzgar oğlum. Yatmış herhalde. Dur bakayım. Evet yatmış. Tamam. Ben de birazcık plan yapayım. Acaba markete nasıl girsem? Markete şu kapılardan giremem. Çünkü kapıları kilitleyecekler. Polisler de dışarıda nöbet tutuyor. Markete girmem çok zor olacak. Ama bunu başaracağım. O marketteki tüm malzemeleri çalacağım. Nasıl gireceğim ya ben bu markete, nasıl? Polisleri atlatmam lazım. Polisleri atlatmak için de bir plan yapmam lazım.